Bu bölümde sizlere biyologların Afrika'da şempanzelerin yaşantıları üzerine yaptıkları çalışmaları anlatacağız. İyi seyirler. Independent gazetesinde yedi Şubat'ta yayınlanan makalede çalışmaların sonucunda bu biyologlar şempanzelerin dini ritüellerinin olabileceğini iddia etmektedirler. Olağan dışı davranışları şempanzelerin dini ritüeller sergilediklerini gösteriyor olabilir mi? Pek çok medeniyetin binlerce yıldır dini ritüel olarak anıt dikmesine benzer davranışlar sergileyen şempanzeler bir çeşit inanç sisteminin ilk evrelerini yaşıyor gibi görünüyor. Batı Afrika'daki şempanzelerin düzenli olarak ağaçların içindeki boşluğa taş fırlattığı gözlemlendi. Yığın halinde biriken bu taşlar işlevsel görünmüyor. Ancak bir inanç sisteminin ilk safhalarındaki ibadetlerin bir örneği olabilir. Araştırmacılar şempanzelerdeki söz konusu gizemli davranışların incelenmesiyle beşeri dinlerin ve ayinlerin kökeni konusunda ipuçları elde edebileceğini düşünüyor. Bir kamera düzeneğiyle gözlem yapan bilim insanları şempanzelerin taşları bir araya yığarak insanlık tarihinde de bolca karşılaştığımız anıt taş yığınlarının benzerlerini oluşturduklarını gözlemlediler. Şempanzelerin ve diğer primatların taşları ve diğer materyalleri araç gibi kullandıkları uzun süredir biliniyordu. Özellikle sert kabuklu yiyecekleri soymada alet kullanmamaları şaşırtıcı değil. Ama bu yeni davranış herhangi bir amaca hizmet ediyor gibi görünmüyor. Makaleye göre şempanzelerin toplu taş atma davranışı insan ritüel uygulamalarıyla iki önemli benzerlik taşıyor. Zaman içinde buluntu topluluğunun arttığı belli bir bölgeye ya da yerleşimle güçlü bir ilişki ve ritüel davranış tekrarı. Şempanzelerin toplu taş atma davranışı insan ritüelleriyle gözlemlenebilir. Çok daha doğrudan bir bağlantıyı da temsil ediyor olabilir.
Araştırmacılardan Laura Kehoe, Batı Afrika yerli halkının kutsal ağaçlarda taş biriktirme ritüeliyle dünyanın pek çok yöresinde de görülmekte. Burada keşfetmiş oldukları bulgular arasındaki ürkütücü derecede benzerliğe dikkat çekiyor. Bu keşif insanlığın kutsal ritüellerinin başlangıcına ışık tutabilir diye yazan Kehoe, patikaları ve bölgeleri taş yığınları gibi tabelalarla işaretlemek insanlık tarihinde önemli bir adımdır diye ekliyor. Şempanze bölgelerinin taş atma alanlarıyla ilişkisini anlamak, burada da aynı durumun söz konusu olup olmadığına dair ışık tutabilir. Ayrıca bu araştırma insan arkeolojisinin değil, insan dışındaki primatların arkeolojik kanıtlarından ortaya çıkan primat arkeolojisinin de insanlığın geçmişini aydınlatmakta umut vaat eden yeni bir alan olacağını işaret ediyor. İnsanlık tarihinde taşlar mezar veya tapınak olarak kullanılmalarının yanı sıra başka amaçlarla da bir araya yığılmıştır. Batı Afrika ve başka bölgelerdeki yerlilerin de benzer davranışlar sergilediği biliniyor ve araştırmacılardan biri bu konuda ilginç bir şekilde bizim buradaki keşfimize benziyor diyor. Daha önce böyle bir şey görülmedi, tüylerimi ürpertiyor diyen Almanya'nın Humboldt Üniversitesi araştırmacılardan Kehoe, bu buluşun insanlığın dini törenlerinin başlangıcına dair ipucu verebileceğini belirterek şunları söyledi. Patikaları ve sınırları taş yığınlarıyla işaretlemek insanlık tarihinde önemli bir adım olmuştur. Taş atılan bölgelerle şempanzelerin yaşam alanları arasındaki mesafeyi incelemek, meselenin dini törenle alakalı olup olmadığı hakkında bilgi verebilir.